Merhabalar, nasılsınız görüşmeyeli? Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün günlerden ne rengi günü? Mor tabii ki. Mor ne demek? Mor dua demek, bereket demek, para demek. Evet, ben kendimce böyle günlerle ilgili bilgi veriyorum ama tabii uygulayıp uygulamamak size kalmış. İlla ki bir giysi olması gerekmiyor. Bu mor bir kalemde olabilir, mor bir toka da olabilir, mor bir kolye de olabilir, ayakkabı da olabilir, her şey olabilir diye. Gel bakalım, gel bakalım bugün neler yapıyoruz? Bugün patates ana malzememiz. Patatesimizi ezeceğiz. Ay, buna çok karışacak bir şey yok. Vallahi şimdi kafam karıştı. Ne diyeceğim? Bunun esas görseli çok güzel arkadaşlar. Patatesimizi haşlıyoruz. Haşlanmış patatesimizi ezeceğiz. Sıvı yağ, limon ve tuz. Malzememiz bu. Ben güzelce bu karışımı ezmeye başlıyorum. Şu şekilde. Çok da güzel haşlanmış, mis gibi. Evet, patateslerimizi güzelce ezdik arkadaşlar. Şu şekilde, şöyle elime bulaştırmadan tuzumuzu ekliyoruz. Limonumuzu. Burada yarım limon var arkadaşlar. Kendiniz bakarsınız. Şöyle. Şimdi elimle güzelce bunları harmanlayacağım. Ve güzelce <clears throat> şekil vereceğiz. Çok iyi yoğurmanız lazım. Bu ana malzememiz <clears throat> pardon, biraz ekşimsi olacak. İçinde yağ var, limon var, tuz var. Başka da bir malzeme yok arkadaşlar. Ama böyle baktığınızda kadife gibi yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, yoğurmaya devam ediyoruz.
Şu şekilde elimizi temizleyelim. Şimdi elimizden dediğim gibi bakın gayet güzel yumuşak bir hamur oldu. Şuradan bir saniye. Hemen sunumumuzu alıyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz elips. İlk şeklimiz bu. İkinci şeklimiz. Ah! Evet. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Elimizi toparlıyoruz. Hafif şöyle şişman bir elips. Bu da böyle. Evet, bu şekilde altyapıyı hazırlayacağız. Biraz sonra görüşelim. Evet, hemen hemen bitti gibi. Bir tane de sizinle yapalım diye bıraktım. Arkadaşlar, havuçları biliyorsunuz ince doğramıştık. Şöyle bu gagamız ve kuş üzümünden kömür karası gözlerimiz ve maydanozdan uçtuğumuzu düşünerek kanatlarımız. İşte bu kadar basit. Çocukların çokça seveceği, çok kolay. Çocuklarınızı, benim jenerasyonda <laughs> torunlarınızı mutlu edebileceğiniz harika civcivler. Umarım yaparsınız, beğenirsiniz. İnanın çocuklar bayılacak. Lezzeti de tam onların damak zevkine uygun ve içinde zararlı hiçbir şey yok. Sadece limon, yağ, tuz ve patates. Ondan sonra verdiğimiz bu şekil. Zaten bunu hoş kılan da bu şekli. Umarım siz de yaparsınız ve beğenirsiniz.
Yorumlarınızı bekliyorum. Leyla'nın Mutfağı abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimler için artık zili açıyorsunuz. Lütfen burada yapmamı istediğiniz yöresel, genel ne yemek varsa lütfen yazın. Birbirinizi sevin. Çünkü insan umut varsa vardır, sevgi varsa vardır, saygı varsa vardır ve hoşgörü varsa vardır arkadaşlar. Bunları hiç unutmayın. Bunları sık sık birbirimize tekrarlayalım, kendimize tekrarlayalım. Çok çok özür dileyelim, çok çok teşekkür edelim ve sevgisiz kalmayalım.